Selamun aleyküm. Bugün saniye rezilliğini size çok kanıtlı, çok güzel, mükemmel şekilde göstereceğim abicim. Olayların başladığı yere biz bir gidelim. Olay nerede başlıyor? Olay e, bakacağım arkadaşlar.
Söyleyeyim. Eskiden
Şuraydı.
Kanka
Demiş maymun
o olay
adam diyor ki sana küfür
maymun bak.
diyebilir. Ona bir lafım yok. Orada
yine bize mesela bu kayıt ele alındığında yine bize bir şey batıyor mu?
Olarak takılıyordur.
sunucunun
Hı.
Tamam biz bırakıyoruz o zaman.
Biz de ceza alacağız. Gerek yok o zaman. Yani dediğim gibi
Ama bir dakika şimdi şöyle bir dakika.
birincisi
duydum zaten.
rakı, tane Rus birası,
Hepimize söyledi.
Yo, ben iki kişi kastettim.
yedi tane bir buçuk İskender,
Kim fark et? Hah.
Ne?
altı tane de badem istiyorum.
Yarrağımı da ye.
Bakın arkadaşlar. Eleman ana bacı avrat kayan lol bağımlısı bir obez orospu evladını burada zaten görüyoruz. Bunu ben tam ekran yapabiliyorsam bir yapacağım. Bunu ben tam ekran yapabiliyorsam yapacağım. Çünkü buradaki hatta müziği de vereceğim. Müziği de vereceğim. Müziği de vereceğim. Bakalım benim sesim şöyle bir O B S'ten bakmam lazım. Seni bir azaltacağım bro. Video ayarlamasını yapıyorum şu an. Ee, bunu ben sonra açacağım. Bu yan monitörde kalsın. Rage geçirdiğim zaman ben açacağım bunu. Şimdi şunu tam ekran yapma imkanım olsa iyi olurdu kanka. Benim bunu tam ekran yapmam lazım. Bunu şöyle bir, e, tam ekran yapma imkanım şuradan var.
Sen bana tekrar
Tamam.
Bu elemanları tanımıyorum.
tekrar nefret
Bu elemanları tanımıyorum. Tanımıyorum ha. Tanıdığım falan yok bu elemanları.
Bir tane
Yani
Lan.
rakı,
hepimize söyledi.
Atmışsın amına koyayım. Ben iki kişi kastettim.
yedi tane bir buçuk İskender,
Kim fark et? Hah.
Ne?
altı tane de badem istiyorum.
Yarrağımı da ye yarrağımı.
Ee, Agora Meyhanesi. Böyle açılan bir oda. Girdik, konuşuyoruz. Eleman ne diyor bak.
Burası meyhane değil mi oğlum?
Rako'yu da istiyor mu?
Gaspçıların mekanı mı?
Ana.
Ya şimdi bu adama gereksiz yere <laughs> sövüyor. Adam öyle
Evet bak,
tamam.
şakasına şey yapıyor.
sadece
Ya zaten yorum yap, bak yorum yapmayalım diyorum
badem istiyorum.
Yarrağım.
beyler.
Biz yorum yapmazsak kanka. Bak. Şu sunucuda biz olmasak, aa şu üyeler olmasa sen hiçbir sikime yaramazsın. Duyuyor musun beni? Hiçbir sikime yaramazsınız. Şu sunucuda üyeler falan olmasa hiçbir sikime yaramazsınız siz. Şurası ekip sunucusu olsa hiçbir sikime yaramazsınız. Gelip ağzımdaki yemek bitsin söyleyeceğim. Sövmeyeceğim, hakaret etmeyeceğim ya. O derece güzel ve kötü bir hakaret etmeyeceğim. Senin sunucunda, senin sunucunda nerede o? Bulursam çok iyi beyler. Bulursam çok iyi göstereceğim size. Senin sunucunda yan hesaptan
Vallahi yanlış.
yan hesaptan yetkili olan insanların yarısı bu tip çıkıyor. Değil mi benim?
Hepsini dök. Hepsini.
Eleman yetkili oluyor. Daha senin haberin yok belki. Yan hesaptan girip bu elemanlar yetki, yetkili oluyor. Senin daha haberin yok herhalde. Sen gelip diyorsun ki hiçbir sebep yokken bak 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 bak.
Bak bir daha söylüyorum. Kaydı izleyelim.
Heh.
Burası meyhane değil mi oğlum? Gaspçıların mekanı.
Ananın burası.
Şarkıyı kapatayım.
Kes lan. Benim anam CROFTLAS.
Bak.
Rama.
Burası meyhane değil mi oğlum?
Rako'yu da istiyor mu?
Gaspçıların mekanı mı?
Ana
Ya şimdi bu adama gereksiz yere <laughs> sövüyor. Adam öyle şakasına şey yapıyor.
Tamam. Ya zaten yorum yap bak yorum yapmayalım diyorum beyler. Bak bir daha söylüyorum.
Yarrağımı da ye yarrağımı.
Kaydı izleyelim.
Burası meyhane değil mi oğlum? Gaspçıların mekanı mı?
Ananın burası.
Kes lan. Benim anam CROFTLAS, seninki maymun.
Ee, o da kimde?
Ben bende bende.
Ben de
Bir yardımcı olur musun işte iki arkadaşa?
hangisiydi o?
Bu nefrete kesinlikle ol da. Beni bir düşünün bence yani.
Bu nefrete ve şey
Beni mi?
Dayı seni tanımıyorum. Sen beni nereden tanıyorsun amına koyayım?
siyah.
Arkadaşlık isteği atmışsın amına koyayım. Senin beni tanımama gibi ihtimalin var mı?
Ben herkese atıyorum oğlum. Ben herkese
Niye sen sapık mısın?
Bir, ailevi değer küfür. İki, kişisel iftira. Bu elemanın karşısında yetkili ne diyor? Hemen şöyle bir göz atalım.
Bir, ikincisi, birinci sen yap.
Tamam kayıt. Bak şimdi. <clears throat> Ya yorumu ben yapayım ilk önce istersen.
Tabii ya.
Yo bekle. Ben zaten koyunu ilgileniyorum zaten bir sene yakındır modluk yapıyorum.
Ulan bir senelik modluk yapsan ne olacak? Bak. Şuradaki elemanlar altı yedi senedir bu sunucuda amına koyayım. Bir kendine gel ya. Neyse. Devam edelim.
Yani biliyorum yani yaptığım şeyi. Sana karşı senin sana yapılan şeyi de göz önünde bulunduruyorum zaten.
Bilmiyorsun.
O yüzden yorum yapmaya gerek yok.
Bulundurmuyorsun.
Senin adama maymun demen hoş değil. Adam senin ne kadar hani üstüne gelse de sana küfür etse de senin onun küfrüne karşı küfür etme hakkını sana doğurmuyor.
Arkadaşlar maymun. Maymun. Bakın. Maymun bir hayvan amına koyayım. Maymun bir hayvan amına koyayım. Ailevi değere küfür ediyor adam. Ananın amısını sikeyim diyor adam. Sen niye hala çıkıp muhalefet yapıyorsun kanka? Adam sana kayıt gösteriyor. Niye kayıtı reddediyorsun? Adamı mutelesene. Daha neyin torpilini yapıyorsun amına koyayım? Neyin torpili bu? Neyin torpili bu? Eleman hala torpil yapıyor. Ulan şu sunucuda torpille yetki, torpille yetki zaten ünlü olmuş. Torpil, torpil almayan yok sunucuda. Eleman yetkilinin arkadaşı diye yetkili oluyor amına koyayım ya. Neyse. Sustur. Ha. Arkadaş salata yiyorum.
Evet. Doğru.
Hı.
Bundan dolayı bak dediğim gibi bu arkadaşların şikayetçi olursam ve ben bunu gördüğüm için ayıptır söylemesi sana da bir ceza atmak zorunda kalırım.
Oğlum. Maymun küfür değil lan. Maymun bir hayvansal cins. Kanka maymun bir hayvansal cins. Adam benim anama bacıma sövüyor. Senin torpiline sokayım. Torpille yetki almışsınız zaten. Sırf yetkilinin arkadaşı diye yetki oluyorsunuz. Şu, yetkili oluyorsunuz şu sunucuda. Eleman çıkıp diyor ki ben altı senedir sunucudayım kanka. Senin bir senedir yetki yapman önemli değil. Hı.
Ek olarak hani bu kaydın başında
Bir eleman, eleman bana iftira atıyor. Eleman bana sapıksın diye iftira atıyor.
Bir dakika.
Birincisi
duydum zaten. Bana
Tamam.
elemanın bana sapık dedi.
tekrar tekrar Nefretçim kankacım bana teker teker
Elemanın bana sapık.
Bir şey
yaptığı şeyleri belirtmene gerek yok kankam benim.
Tamam.
Ben zaten
Ben bir şey
Gerizekalı. Sen çöl kaçkını mısın? Şu Discord sunucusu oyun... Şu, senin tek vasfın, sen avukat değilsin, polis memuru değilsin kankacığım. Buradaki tüm Discord yetkililere sesleniyorum. Siz polis, avukat falan değilsiniz. Siz sadece Skip Sonic LOL hesaplarıyla agalarla küfürlü bir şekilde LOL oynayan insanlarsınız oğlum.
Sizin bu hayattaki vasfınız ne amına koyayım? Elemana dört farklı hesaptan şikayet geliyor. Sikliyor mu? Hı? Bak kaşık düştü. Elemana dört farklı hesaptan şikayet geliyor. Bana şantaj uygulanıyor. Benim üzerime geliniyor. Bana küfür ediliyor diye. Siz ne yapıyorsunuz? otuz bire devam. LoL'e devam. Bu ne oğlum? Ya aranızda ciddi manada söylüyorum. Bu yetkililere ilgi milgi vermeyin. Adam akıllı bir yetkili bulun abicim. Bu yetkiliye ilgi falan vermeyin. Bu yetkili, bakın. Bu sunucudaki yarı yetkili ben anlatmama rağmen anlamıyor. Maymun ne tür bir hakaret içeriyor kanka? Bana onu bir anlat amına koyayım. Sen oğlum lise zamanında, lise zamanındasındır umarım, ortaokul zamanında illa gidip maymun kanka ne yapıyorsun maymun gibisin bu akşam da ha deyip gülen insanlar vardı oğlum, sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Ne oğlum bu? Hani kişisel hakaret lan? Lan video açıyoruz sana oğlum, video video diyoruz ki videoda videoda bak kanka, videoda anlamıyorsan, çöl kaçkınıysan ben sana anlatayım. Videoda eleman benim anama küfür ediyor kanka. Ben bu insanları tanımıyorum oğlum. Şu elemanı tanımıyorum ben. Bu eleman altı senedir Discord'da. Ben her gördüğümü arkadaşlık atıyorum amına koyayım. Eleman bana sapık iftirası atıyor. Anama bacıma sövüyor. Oğlum torpille geliyorsunuz lan. Bak bak.
Bilir miyim?
Buyur kanka.
Ha.
Heh.
Şimdi şu an zaten biraz okul idaresi gibi oldu burası.
Yani
Aynen bir tık o.
Bunun, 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 bak bunun hiçbir şu anda Sikim Sonic eğitim sistemi hakkında konuşmak istemiyorum ama Sikim Sonic eğitim sistemi gibi bir sunucu arkadaşlar. Gir, Müslüman olarak giren ateist olarak çıkıyor. Allah razı olsun yani. Çok güzel. Müziği kapa. Lan oğlum kapan lan ha.
Aaa, şey diyeceğim.
hani dediğim gibi hani burası sakat bir yer arkadaşlar.
Eee, şikayetçi olmazsak şikayetçi olmazsak şu an Rako'da karşı tarafta şikayetçi olmazsa şu an konu kapanıyor değil mi? Haksız mıyım?
Evet, kapanın şu an kapanın.
Yani bak şimdi benim size size temel olarak söylemek istediğim şey,
Kapatalım o zaman. Ben kendi adıma kapatıyorum o zaman konuyu. Şikayet konusunu.
yani ben de size bunu tavsiye ediyorum.
Arkadaşı da bu odadan banlayın bu arada.
Neden tavsiye ediyorum?
Hani şu an bu konuyu ben sadece nota geçireceğim.
Ne?
Şey Rako.
Bir, bir, bir tartışma olarak ilgilendireceğim ve başlık açacağım.
Rahat.
Bunu yapmamın sebebi de size yardım etmek ya da bu Rako'nun götünü kurtarmak amacıyla falan değil.
Kanka sen bize yardım etmiyorsun ki. Sen bize yardım etmiyorsun ki amına koyayım. Eleman anama bacıma sövüyor lan. Elemanı oğlum. Bak torpil yapmayın diyorum. Siz Erdoğan mısınız amına koyayım? Siz Emine Erdoğan mısınız? Siz avukatları avukatları torpille başa geçiren insan mısınız oğlum? Hı? Erdoğan mı sanıyorsun kendini amına koyayım? Sayın Cumhurbaşkanı'na da hakaret yoktur. Kendisine bir kendisi devam etsin, seviyoruz. Şimdiden tutuklanmayayım ha. Bak sırf tutuklanmamak için dedim bunu. Cumhurbaşkanı'na laf etmedim. Cumhurbaşkanı sadece kendi halinde takılan bir insan. Ama siz Cumhurbaşkanı özentisi gibi Cumhurbaşkanı özentisi gibi ilahlaştırıyorsunuz lan kendinizi. Şurada bir tane bak bir tane bak bir tane küfürümü gördüysen bana kanadını at. Maymun, maymun kelimesi küfürse bana onun kanadını at kanka. Bekliyorum seni. Tamam mı? O iki I Q çöl kaçkını, çöl kaçkını zekanla beni banlayabileceğini düşünüyorsun. Ama büyük ihtimal LoL oynamaktan başka bir vasfın yoktur. Ona eminim kanka. Devam et.
Aksi, yani tam tersi hani sizin bu konudan ceza almamanız olur.
Hı.
Çünkü adama maymun denmiş, odanızdan biri daha orospu çocuğu
Arkadaşım, adam bize kü- ailevi değere küfür etmiş. Ananın amı demiş. Orospu çocuğu demiş. Az önce benim suçum olmadan benim ailevi değerime hakaret edilmiş. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Bunu alın oğlum, yetkililikten alın bu elemanı. Harbi diyorum, saniye kadar rezil bir sunucu görmedim ben. Rezilsiniz amına koyayım. Rezil bir yetkili sisteminiz var. Bunu da söylüyorum. Rezil rüsva bir yetkili sisteminiz var. Yobaz yetkililerinizi yobaz yetkililerle dolmuş sunucu. Yetkili sistemi yobazlaşmış amına koyayım. Sunucuda adam akıllı, adam akıllı, adam akıllı eleman konuşamıyor ki ben konuşamıyorum. Yani sözüm falan kesiliyor benim ya. Torpille yetki alıyorsunuz amına koyayım. Sonra Kanka bu eleman saniye uğraşıyor videolarında. Uğraşsın abicim, ben benim konum o değil. Benim konum sizler de amına koyayım. Siz gelip burada yetki alıyorsunuz. Sunucunuzda yan hesaptan giren birden fazla böyle bu tür insanlar var. Birden fazla. Denetim sıfır. Yobaz bir yetkili sistemine sahipsiniz. Daha bunu düzeltemiyorsunuz. Sonra kanka sunucunun kurucusu niye bu sesli aramaya girmiyor? Amına kodumun salak çöl kaçkını seni. Adam tabi girmez. Adam tabi girmez. Niye girsin?
Demiş arkadaşa. Hani sizden iki kişi ban yiyecek. Rako aynı zamanda ban yiyecek. Yani bandan kastım mute. Hani böyle gereksiz bir dramaya girmeyelim.
Tamam.
Ya da size burada üç tane adamı boş yere mute'latmayalım. Çünkü yedi gün ya da beş gün mute
Aynen.
Tamam.
yiyeceksiniz. Öyle bir gün, bir gün iki gün değil.
Tamam. Sıkıntı değil.
Öyle bir şeye girmeyelim o yüzden. Bu konuyu ben not olarak kapatayım.
Okey, ben
Kanka biz niye konuyu kapatıyoruz? Eleman daha fazla sövsün o zaman. Eleman daha fazla karıya kıza laf atsın. Eleman daha fazla ana bacı avrat sövsün deme kanka. Senin o çöl kaçkını kafan güzelmiş yani, ben sevdim. Bana da bir tane ver bir T L'ye. O amına kodumun profiline bak bir bak bak. Nerede o ya? Bak şu eleman ya. Eleman kendini dirilici sanıyor amına koyayım. Şu elemandan ne tür bir hayır gelir? Eleman yedi yirmi dört götü büzüşmüş LoL oynuyor amına koyayım. Bu elemandan sana ne tür bir hayır gelir kanka? Ağzımda yemek var. Ağzımda yemek olmasa daha fazla konuşacağım bu elemana karşı. Merak ediyorum acaba. Moderatörler, sizin vasfınız ne bu sunucuda? Bir vasıf söyleyin yani. Yobazlaşmış yetkili sisteminden başka ne tür bir vasfınız var acaba? Bir söyler misiniz? Eleman sakat yer diyor ya. Burası sakat yer diyor. Sakat yer olmasının nedeni yetkili değil mi? Denetim alın abicim. Bu videoyu da kapatıyorum. Bundan sonra rage falan geçirmeyeceğim. Saniyenin sunucusunda falan da fazla takılmayın. Yetkili sistemi yobazdır. Reklam falan yapsam mı diye düşünüyorum da yapmayacağım. Elemanın sunucusunda da takılmayın. Bitti gitti. Hadi. Bu eleman, bu eleman, ya saniyenin bir lafı, saniyeye bir lafım yok. Mert abiye bir lafım yok. Sadece yetkili sistemi aşırı yobaz. Artık adam akıllı konuşup hiçbir şeyi anlaşamıyorsunuz. Zaten yetkililerin pedofilli olduğuna dair birden fazla iddia var. Ben dört senelik varım bu sunucuda. Birden fazla iddia var.
Takılmayın demiyorum. Ama fazla takılmayın diyorum. Hatta hiç takılmayın. Protesto edin amına koyayım. Gidin kendi ekibinizi falan oluşturun. Arkadaşlarla D C atın, o kadar. Bu eleman bu bu eleman gibi olmayın. Bu eleman zaten vasıfsızın önüne gidene amına koyayım. Maskeyi de giymiş. Tabi. Maskeyi de giymiş ya. Kendisini şey sanıyor, dirilci sanıyor. Kendisini dirilci sanıyor eleman. Zorbalık yaparak. Oğlum senin vasfın şu bak. Nerede lan o fotoğraf? Bak ben sana kendi fotoğrafını göster. Nerede o? Al kanka. Ha, fotoğraflar. Bu lan sen busun oğlum. Busun sen. Şu eleman. Oğlum sen busun bu. Senin şu şu şundan şundan başka vasfın yok. Şu olmaktan başka vasfın yok lan senin. Şu eleman olmaktan başka vasfın yok oğlum senin. Yok lan. Yok oğlum yok. Vasfın yok. Şu eleman olmaktan başka vasfın yok lan senin. Git bir çimene bas amına koyayım ya. Escort escort sikmek yerine git bir adam akıllı ilişki kur kendine ya. Amına kodumun çocuğu sen. Sen bana arkadaşlık attın kanka. Sapık. Eleman sapık ilan etti oğlum beni. Şu an eleman beni sapık ilan etti. Banlayın iftiracı, küfür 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 eden vasıfsız katıksız bir orospu evladını niye banlamıyorsunuz? Şimdi diyecek ki sen ona küfür ettin. İkinizi de banlamak zorundayım deyip elemana bir gün atacak, bana bir yıl atacak. Torpille geldiğiniz yetki zaten var bir de. Sırf yetkilinin arkadaşı diye yetkili oluyorsunuz bu sunucuda, gram lafım çıkmıyor. Sunucuda şu tür elemanlar geziyor. Şu tür elemanlar geziyor sunucunuzda. Tamam mı? Şu elemanlar sizin sunucunuzda belki barındırıyor. Yan hesaplardan girip barınıyor sizin sunucunuzda. Haberiniz yok. Gelip diyor ki Kanka ya o onu diyebilir ama sen de maymun demişsin. Sana ban atacağım. Senin e, herhangi bir düşüncen olsaydı çöl kaçkını bir kafada olmazdın kanka. Bunu hakaret olarak algılama yani. Bunu hakaret olarak algılama. Eleman gitmiş ne demiş ya? Eleman gitmiş ne demiş ya? Çıkıp bir de diyor ki, çıkıp bir de diyor ki kanka ben humanistim amına koyayım. Humanistsin kanka, tamam, en humanist sensin. En yetkili kişi de sensin. Ne yapmış bu eleman sana? Ben ne yaptım mesela kanka sana? Bir açıklasana. Sana ne yaptık biz? Ben ne yaptım daha doğrusu? Beni niye susturuyorsun kanka? Ha? Kayıt gösteriyoruz sana. Kayıt göstermemize rağmen torpil yapacak kadar çöl kaçkını mısın kanka? Torpil yapacak kadar çöl kaçkını mısın? Sırf benim arkadaşım o yetkili, o da beni yetkili yapsın diyecek kadar çöl kaçkını mısın kanka? Ha? A, yetkili onun arkadaşı, onun arkadaşı olduğu için onu da yetkili. Şu elemanın şu anda görevden ihraç edilmesi lazım. Bu elemanın görevden ihraç edilmesi lazım. Bunun şu anda yobaz bir, yobaz bir zenci vuran Amerikalı polisten ne farkı var bu elemanın? Neyse, ben daha fazla uğraşmayacağım. Kapatıyorum videoyu. Allah'a emanet olun hocam. Daha ne diyeyim?